Arkadaşlar e, cümleden selamünaleyküm. Bugün Ankara Polatlı Sarıoba köyünde Timuçin Bey'in Küçükbaş Besi Çiftliği'ndeyiz. Şu anda çoban evinin üzerine dört adet iki yüz beş watt monokristal panel montajını yaptık. E, oldukça da bir rüzgar var. Güneş de var bu arada. Kışın ortasında olmamıza rağmen çok da iyi güneş alıyoruz. Evet, çatıdaki panellerin montajı bu şekilde. Evet, panellerin montajı bu şekilde. dört adet iki yüz beş watt monokristal panel montajımızı çatıya yaptık. Burası şu anda küçükbaş bir besi çiftliği. Hemen çiftliği de gösteriyorum size. Ve panellerimiz de bu şekilde. Şimdi bir de içeriği göstereyim. Çoban evinin üzerine kurmuş olduğumuz panel montajımız bu şekilde. Şimdi bir de size içeriği göstereyim. Hemen çoban odasına doğru ilerleyelim. Evet. Şu anda kurduğumuz sisteme doğru ilerleyelim ve lambamız yanıyor. Evet. Arkadaşlar burada M P P T'li şarj kontrol cihazı kullandık. Aynı zamanda bin watt tam sinüs invertör ve yirmi dört volt iki yüz amper lityum lifepo dört akü kullandık. Tabi artık e, lityuma geçiş başladı. E, biliyorsunuz ömrü on ile on beş yıl arası. E, lityum lifepo dört akülerin normal akülere göre gayet uzun ömürlü. Hemen kaç amper bastığına da bakalım. Şu anda yirmi bir nokta altmış iki amper basıyor. E, bu çoban odasında televizyon, aydınlatma, buzdolabı ve e, küçükbaş hayvanların aydınlatma ihtiyacı karşılanacak. E, Timuçin Bey hayırlı olsun.
Sağ olun, ellerinize sağlık.
Güle güle kullanın inşallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok güzel oldu.
Bereketli günlerde kullanmanız dileğiyle.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Rica ederim. Ee, arkadaşlar yeni projelerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.